Merhaba arkadaşlar, Dealers Life'ın ilk bölümüyle karşınızdayım. Birkaç birkaç tane eşya sattım sadece. Olay çok basit, öğreniriz zaten. Tamam. Bakalım ablacığım ne istiyorsun? yüz otuz iki dolar. Hadi abi şunu. iki yüz altmış beş dolar. Hı, iyi. Ama bence bu beş yüz dolar eder biliyor musun? Yok mu? Dur, oyunun sesi çok fazla benim. üç yüz elli. Hadi görüşürüz. Hadi anlaşalım. Oy. Abi bana gelişi sekiz yüz elli dolar yalnız. <laughs> İyi kazık yedin kardeşim. Orada ayarlardım. Şurada sesin kısım. Tamam. Bu neymiş? Yok. Gerek yok. Uy, efsanevi. Tamam. Açalım abi. Selam ablacığım. Bakalım neyim varmış? Berbat. Alalım yani. otuz yirmi. yirmi yedi. Tamam edelim. otuz bir dolar. Oy, çok iyi durumda, yaygın. Yanlışım. Ederi ne? Bunun ederi sana ne söyleyeyim, yüz elli dolar. Daha şey değil. iki yüz dolar. Ha, evet. Ha, böyle ya, böyle oynayacağız. Hatta ben şeyi de açayım. Böyle abi, böyle oynanır bu oyun. Yani öyle diyeceğim. İşte böyle oynanır. Merhaba, benim adım tercih adam. E, tar böyle isim isim olur lan. Satmak istiyorum, gerçekten satmak istiyorum. Yani bakalım ablacığım. Ne kadar biliyor musun? Bak şimdi. Bunun ederi aslında yüz dolardan fazla değil. Hadi senin güzel hatırına yüz on olsun. yüz on beş. Aa, yüz on beş almışım. Bak.
Bir para yapalım biraz. Hadi ablacığım güzel şeyler gelsin ya, eşyalar gelsin, mal gelsin. Abla suratını temizle ya, o ne? Hadi anlaşalım. iki yüz on beş. iki yüz on beşe ben bunu satmam. beş yüz dolar bunun dedi. üç yüz elli. Hadi görüşürüz. Nadir. yüz elli. yüz elli beş. Hadi. Bunları şey yapacağız. Tamam, şey yapacağım sonra satacağım. Pahalıya. Abicim bak çok iyi durumda var ya, gıcır gıcır. Ne kadar biliyor musun? beş yüz dolar. Abi senin aptal yani, tövbe estağfurullah ya. yüz dört tam dört yüz senin yüz hatırına. üç yüz elli. Yapacak bir şey yok. Şeyi tamir mi ettirsem? Bakalım abi. yüz seksen dört dolar. Hadi lan oradan. Ha ben onu şey yapacak. Aa ben onu satacaktım sanırım. Hadi anlaşalım. Ne kadar? beş bin dolar. dört bin. Görüşürüz. Önce fiyatını bunu ben ha şey yapıyorum. üç yüz dolar şimdi çok şey oldu. Anlaştık abi. Kesin beş yüz verecekti ya. Bunun abla nereden baksan iki yüz ellisi var ya yok. İyi. Aa ya ben mal mıyım? Ben bunları şey yapıyorum. Ben bunları şey yaptım şimdi. Aslında satmam gerekir. Ha yok, satmam mı gerekir? Neyse boş ver, hiç şey yapma, hiç kurcalama. Tamam mı? Oo abicim. beş bin abi. Yani hadi. iki yüz elli beş. üç yüz. Güzel. Down, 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 down.
Verdim abi, şey yapacağım. Buradan görebiliyoruz. Eşyalarımız burada. Şeyi tamir ettirmek istiyorum ya. Aa, ben onu sattım mı? Hayır. Ben biraz oyunu biliyorum şimdi, şey olmasın. Bakalım. doksan dokuz var. elli. elli yedi. Oğlum çeviride bir hata var ya. Çeviri hata yapmışlar çeviride. Hata dediğim şey işte. Normal normal çevirisi böyle. Uy. altı yüz dört yüz kırk beş yüz. Sen aç gözlüsün değil mi? Evet. Ver lan. Ben bunu şey yapacağım. Daha bin, bin dolara satacağım. Adam gibi hala şey yapmıyoruz ha. Hani doğru dürüst. O zaman param yok. Yaygın. Niye yenmiyorum ha? Heh, bak şimdi. Oy, sen benim canımsın. Bin. Bir düşüneyim. Ha. Oy, güzel. Bin dolar tertemiz. Bakalım. Yaygın iyi durumda. iki yüz seksen beş benim fiyatım. iki yüz on. Duy beni, iki yüz elli demeyi tercih ederim. Bak yola geliyorsun yavaş yavaş. iki yüz otuz. iki yüz kırk dört. Tamam. Yavaş yavaş şimdi şey olacağız. Ee, paramız mesela on beş K'lara falan geleyim. Şey yapacağım. Ya güzel eşya almam lazım. Güzel eşya vermiyorlar ki. doksan.
Oy, bu neymiş? Nadir kötü. Anlaşılır ne kadar mal alacağım? Nereden baksan beş yüz. İşte ben böyle kişileri seviyorum. Sen hırsız, yani hırsız, çok hırsız değil. Hırsız ne? Boş ver. <laughs> Çok çok takılma. beş yüz elli. Çok iyi. Merhaba, benim sen sitesi nasıl var? Bakalım. Abla bak. Normalde beş yüz dolar ben sana zararını satacağım. Tamam mı? Normalde beş yüz dolar olan şeyi ben sana zararını satacağım şimdi. iki yüz elli. iki yüz, iki yüz, iki yüz kırk beş. Diyelim. Ya şap. Çok iyi durumda. Adamsın abi. iki yüz elli diyelim. iki yüz elli ya. Tamam, iki yüz altmış beş. Şimdi bak bunları ay gibi satacağım. Kerak dükkan şu an şunlara girişmiyorum. Ben yıkayıcıyı falan. sekize sekiz olmuş. Şunu tamir etsen artık. iki gün kalmış. Sonra neyi tamir ettireceğim? Şunu tamir ettireceğim. Bu bayağı iyi para yapar. Oo, selamünaleyküm abicim. Saçlar falan tamammış. Ender. İşte bak. bin dört yüz senin canını yerim ya. bin iki yüz. Yes. Ben bunu tamir ettirir üç bin dolara satarım. Bunu yaparım. İyi durumda Ali şu an. Ali an, ilgilenmiyorum. Ya alacaksan gel. Ha gel. Ablacığım ben bunu tamir ettireceğim biliyor musun? İlgilenmiyorum. Ben bunu tamir ettireceğim. Uy, iki bin dolar. Şimdi senin canını yerim. dört bin. üç bin yedi yüz elli. Bu doğru. Şimdi ne yapacağız? Ee, şey yapacağız. Germe böyle nasıl? <laughs> Ben yıkayıcı falan yok. Şu an girişmiyorum bunlara. Biraz para yapayım. Hani yeni dükkana taşınacak kadar para yapayım. Ondan sonra girişeceğim. Streamlabs'te bir sorun yok. Değil mi? Ses size geliyor mu ya? Geliyordur inşallah. E, geliyordur muhtemelen de.
Bir dakika. Özellikler. Aynen. Ha tamam. Bir şey yok. Sorun yok. Ee, teleskop ve simyada. Aa niye bunlara bakıyorum? Tamam güzel. Ve şey bitecek, sonra ben şey tamir ettireceğim. Ne yapıyorum ben? Ha bu eleman geldi. Kötü biraz elemek meydan olmak istiyor. Hoş gelebilir. Dinliyorum. Hayır lan. Gerizekalı. Belki şey iki bin dolar kolunu alacaksın. Nereden bileyim? İşte anlaşalım abi. Al abi iki yüz elli liraya size vereyim sana bunu. Bilemiyorum. Ver abi, çok da şey değil. Şimdi para yapmak lazım, o yüzden hani küçük küçük veriyorum. Ben şimdi bunu gidip de bin lira veremeyeceğim. Ben bunu almam yalnız. Çok iyi, bakalım. İşte ablacığım bana bunun geliri altı yüz dolar. Görüşürüz. altı, altı yüz altmış beş dolar. Uy. Sonra neyi tamir ettireceğim biliyor musun? Baksana şuna. Yok, şunu tamir et. Ben şunu tamir ettirelim. Sonra onu yakış şey yaparız. Şu kamerayı bir alalım. Ben kamerayı iki bin dolar kilitlerim bu arada herkese. Çok iyi. Sen aç gözünü, gözükmüyor zaten. altı yüz ablacığım. Ben... Hadi görüşürüz. Ablacığım vallahi tamir ettireceğim. Sonra gel ya. İlgilenmiyorum. beş yüz dolar. altı yüz elli. altı yüz. Doğru. Toplam dokuz yüz üç yüz eksi otuz denge. Tamam, güzel. O zaman kiralı analitis kiralı. Hayır, şu an şey değil. Kiralık dükkan ne kadar? dört yüz yirmi dolar. Sen ne diyorsun ya dört yüz yirmi dolar? Ablacığım bak şurada çok güzel bir ürünüm var. Konsol, oyun konsolu, çocukların alırsın bak. Oynarlar. Ablacığım niye herkes buna geliyor bak. Tamir ettireceğim. Sonra gel ya. Sonra gel ya. Bakalım. Hı, bak bu adam anlıyor işte. Bana gelişi altı yüz abi. Yani bana gelişi bu. Ha bak güzel güzel uçtu. beş yüz yirmi. Tamam.
Karşında para istiyorum. Yani bedava vermeyeceksin. Yani ilgilenmiyorum. Sıradan almayacağım artık. Yani bak iyiyse alırım. Üzerine yani uğraşmak gerekiyorsa. yüz kırk iki. yüz. Aa ya ben niye? Bazen yapacak bir şey yok. Bazen insan mal olabiliyor. Bak hepsi çok iyi eşyalar. Çok iyi parçalar. Kay kay. dokuz yüz yirmi var. Bakalım. beş yüz senin canını yerim. dört yüz. dört yüz. Ya hayır ya. Beni paraya boğacaksın. bin. Ben bunu hadi yanlışım doğru olsun. beş yüz. altı yüz. altı yüz elli. yedi yüz yirmi son. Ya, sapık çıktı ya. Ne zaman bitiyor şu? İki gün kaldı. Abi şimdi dikkatlice okumam lazım. Önünde param var yoksa şey mi var? Bak bunda eşya var yani biz alıyoruz. Oy. beş yüz. Abi. Siktir git. İlgilenmiyorum ya. Pahalı eşyalar. Ben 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 benim sana sattım, sen mi bana sattın? Abi gelin. Hadi abicim hadi. Bakalım abicim neymiş? Abi yaygın almıyorum ya. Oy abla. Bak şey yapacağım. Ben bunu tamir ettireceğim. beş gün sonra gel, tamam mı? beş gün sonra gel. Bakalım. bin beş yüz. bin beş yüz. bin dört yüz elli.
Abi ben biraz yüksek oynamak istiyorum. Ya. Yüksek oynamak istiyorum biraz da. Yeni tahmini fiyatı bilinmiyor. Güzel. Sen şimdi beş gün. Görev ver. Gelin abi, gelin, gel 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 gel. Şimdi bak çok güzel parça verimli kamera, tamam mı? Hatta yok, bu uçan uçan gibi. Hadi lan oradan. Beni mi kazıklıyorsun? İşte sen bu işi biliyorsun. üç bin. Zenginiz. Ablacığım bak, bunu bana gelişi dört bin beş yüz. dört bin iki yüz. Koydum. Çok iyi durumda yaygın. Ne getirdin sen? Ender. İşte bak bana bunlarla geleceksin. bin iki yüz. Yine aptal. Tamam, güzel indi, güzel indi, güzel indi. bin beş yüz. bin altı yüz elli. Hadi bak bin yedi yüz artık. Al tamam ver, lanet olsun sana. Ama üç bin ben bunu tamir ettirip altı bin liraya satarım. Şu iyi paramız var. Şunları bir tamir. Bu dört gün kaldı. Kitap Ender. Gayet iyi şu. Aslında hepsini birkaç tane sıradan ürün alayım aslında. üç tane falan. Çünkü şimdi hepsini tamir et, edersem nadir. Bir dur bir sonra gel diyecektim ya. bin iki yüz. Ya kardeşim bin dört yüz be. bin beş yüz. Şey yani. Hemen ablacığım. Ederi, ederi iki bin lira. Çok yani ben bana geliş iki bin beş yüz. Demeyi tercih edersin. Bak şimdi şu ben şuna bakmıyorum. Tahminiye bakmıyorum. Ben ne kadar almışım. üç yüz seksen yedi gayet iyi bir rakam aslında. bin üç yüz. Tamam. Tertemiz para. Oy. Oy. Ver bakayım. Ver bakayım. Hadi lan. iki bin sekiz yüz diyorsan bana üç bin dört yüze satmaya çalışıyorsun. Ben bunu alırım bu arada. iki bin dokuz yüz.
Ben bunu alırım. Yani üç bin dört bin lira satarım abi. Biz de böyle. Biz de böyle abi. Kamera F P S biraz düşük ama olsun. Kiralık dükkan. Ne kadar kaldı şunun? üç üç gün kaldı. Daha ikinde şunu takip et. Biri biraz şey almam lazım sıradan ya. Sıradan beni bana. Sıradan sıradan. Yani çünkü hep satmaya geliyorlar. Almaya gelmiyorlar. Param bitiyor. yüz dört. Ya bu da çok kötü yani. Çok iyi bir sıradan gelsin bari. Gel oradan. Abi ben bunu şey yapacağım. Bu çok iyi para veriyor. Bu böyleyse. Hiç hırslı değilsin. Ne kadar olmuş video? yirmi bir dakika. Tamam, az sonra bitiririz. Hiç hırslı değilsin. Ne yapsak? Abi ben bunu tamir edemişim düşünüyorum. Abi kusura bakma lan. Bir şey olsun. Siker arkadaşlar. Ya bana ne? on iki yıl öncesini mi hesabı katıyorsun be? Manyak sapık psikopat. Ahlaksız. Sahte değil mi lan bu? Hadi lan oradan. Abi şunu alın artık. bin beş yüze bırakıyorum. bin beş yüze artık alın ya. Nadir. Fiyatı bir dolar. iki yüz. iki yüz seksen senin canın yerim. iki yüz elli. Ben bunu şeyde satacağım normal. altı yüz otuz ne şey tamir edeceğim. Artık şunu tamir eder misin? Daha şunu edeceğiz. Şunu edeceğiz. Allah Allah. Bam bam. Çok seri bak. Tak tak. Böyle bir şey. Ben bunu tamir ettireceğim. Ah, beş bin alıyorsam al. Hadi lan oradan. Bak kardeşim. altı bine bak az önce bir adam geldi on bin lira teklif etti. Abi çok güzel. Ben bunu tamir ettirsem var ya. Yok abicim ben siz böyle gelince ben daha çok şevkleniyorum hani. Yani altın madalya artık şey şu lanet olası şeyi kitabımı neyi tam şey yapayım. Bin dur. Şimdi şunu.
Artık alabilirsiniz. Gelin. Aa, memur bey. Memur bey. Aa, ne, ne münasebet. Karizma sen. Ya ben ona para mı vereceğim yani? yüz seksen dört. yüz elli. Onu yavaş. yüz elli beş. Tamam. Var. Satarız. Pahalısı yani. İnançlı ol. Herkes işin ahlaksız olduğunu ima eden bir din hakkında tweet atıyor. Yani, sahte eşya... Ha, iyi. Neyse yirmi beş dakika olmuş. Dur şunu şey yapalım. Hayır o zaman görüşürüz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.